Ha, ben çok merak ediyorum bizim zırt pırt yediğimiz şeyler nasıl üretiliyormuş. Ama sen şöyle tükürüğü bir koysan sıçtın amına koyayım milyonlara. Dondurulmuş pizza yüksek ihtimal. Bu neymiş? Lay, Lay's'in şeyleri, cipsleri. Amına koyayım nasıl ayıklıyorsunuz la bunları? Tazikli suda mı? Evet. Ana sistemin güzelliğini gördün mü lan? Bunu küçüğünden yok mu evde böyle kendimiz çevire çevire böyle on beş yirmi tane patates ayıklayalım? Evet evet. <laughs> Bunlardan ne cips çıkacak ya? Slicer'a giriyor. Aha. Tekrar yıkanıyor. Abo kilo aldım o. İzlerken kilo aldım lan. Benim yayın bilgisayarına format atmam lazım. Ne güzel iş ya. Ne neymiş görmedim ne olduğunu. Ana M and M. Bonibonlar.
Çok severim böyle ağzına tıkacağım bunu. Küçükken bizim oyuncakları vardı. Adamın elini indiriyordun ağzından dökülüyordu amına koyayım. Şey ya, bonibon işte. Abi neden sürekli kaşlarını çatıyorsun? Gülerken bile kızgınsın demiş. E oğlum yapım öyle. Fındık. Kaşlarım ağrıdı lan böyle. Oh. <laughs> Pitbull Sami amına koyayım. Alfalar gülmez. Ne yapıyorlar şu an? Titreşim. Canım çekti ya. Evet abi bize böyle versinler bunu. Ben yalarım onu ya. Oy. Çikolataları emerek yiyen kaç kişi var? Böyle katır kutur yemeden böyle ağzına eme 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 içindeki fındığı fıstığı neyse çıkarıp sonra onu kıtır kıtır yiyen. İşte siz zevki biliyorsunuz arkadaşlar. Siz zevki bilenlersiniz. Peki dondurmanın önce dış çikolatasını yiyip sonra içindekini emcükleyen kaç kişi var? Böyle düzgünce profesyonelce ama böyle. Yani o mesela beyazı kalacak sadece. Abi siz de zevki biliyorsunuz. Helal lan. Dondurma ısırılarak yenmez kardeşim. Geç bunu. Aa yine patates. Elle girmişler buna. Bunlar tam fabrikayı kuramamış. Oğlum çok pis lan sular falan ya. Pisten kastım. Tabii dışı o. Çamuru. Toprağı işte.
Abicim nasıl yetişiyorsunuz siz iki kişi oraya ya? Gitti oğlum gitti mesela, bu tam gitti bu. Bayağı gidiyor. Al tam. Şeyini alıyorlar galiba. Full kesmiyor. Siyahını alıyorlar. Ne, neyse artık o. İkiye bölüyorlar. E bölünmeyenlere ne oldu? Çok büyükleri mi acaba ayıklıyorlar? Oğlum işaretin kötülüğüne bakar mısın? Köpük banyosu patateslere. Evet, sabundan geçti oradan. Titretme yöntemiyle, vibrasyonla nişastasını aldılar. Yine köpük banyosu. Jacuzzi. Burada steam buhar odası. Vallahi pamuk gibi oldular ha. Burada golden shower. <laughs> Evet oğlum böyle yapıyorlar oğlum bu şeyleri. Mutlu edeceksin. Burada da adrenalin veriyorlar. Roller coaster misali. Bu fabrika olmamış. Mala bağladı patatesler. Oo, bu yalnız güzel oldu ha. Mesela ben orada yerdim abi bir yandan. Bıkmıştır gerçi. Yanına koyacaksın sosunu abicim. Bandıra bandıra bir yandan. Aromalı bu. Bak gömmüş, gördün mü? Ağza bak, gömmüş bir tane bak. Bunları eve götürecek, stokluyor. Buradan da paket.
Yanıklar daha lezzetlidir bu arada. Abi pirinçten soğumak ister misin? Nasıl soğutacağım beni? Bu ucuz cips. Bunun markayı bilmiyorum. Ya oğlum paketin içine hava basıyorlar tabii. Dinamit taze kremalı kek. Oo kalem yapıyorlar bak bak. Aa çok güzel fabrikaymış ya. Kalem fabrikası. Yani golümüzü var üstüne sekiz yerler dokuz yerler aynen öyle. Oo triggerlanma başlamış. Ne oldu şimdi maç kaç kaç? Çok iyi lan. Son kırk dakika neredeyse kahve çekti Ajax sahada dediği şeye bak. Oğlum sakin tamam arkadaşlar ya. Takım hepimizin takımı amına koyayım. Bir sakin olun ya. Bir birbirinizi kırmadan maç konuşun ya. Bak bak on yıldır gidemeyenler konuşmasın demiş arkadaş. Gidenin farkını göremedik. Bu daha baş, kibar başlama noktası. Beşiktaş'ın Ajax karşısında fark yemesini bekleyen zavallı Galatasaray ve Fenerbahçe hesaplarının he- hevesi kursağında kaldı. Anlamıyorum. Kendi ülkenin takımı kaybetti diye sevinen bir bizim ülkemiz var ya. Doğru bu arada yani. O kafa var bizde ama bir bak olsun hepsi yan yana e, taraftarlar toplanmış işte biz buyuz diye de duyarına göre post atıyorlar. Yok işte alkışlıyorlar falan işte Türk Türk futbolu böyle bir şey. Ha siktir amına koyayım. Birbirlerine deşiyorlar deşiyorlar bütün gün laflar küfürler ta havada. Ondan sonra bir tane hassas bir konu oluyor el ele. Hep köfteden şov. Ulan yabancı takımlarla oynarken bile ki futbolda hiç anlamayan adamım. Gerçi boş konuşabilirim ama. Yani yabancı takımlarla oynarken fanatiklik yapmayın bari. Bir olun ya. Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş yabancı bir oynasa ve yenilse Beşiktaş'ın nefret edenler boş boşuna. Ya işte o fanatiklik çok çirkin.
Kim yendi? Kusura bakmayın İddianın maça el attı. Wow. Vallahi ben Ajax sekizde. Ben anla neyse arkadaşlar, futbolu katmayın hadi, ben futbolu anlamıyorum.